Açık ortadadır ki o Türkiye'ye insani hislere sahip olarak Türk halkına saygı göstermek üzere gelmiyor. Tam tersine Türk halkını hiçe sayarak asıl maksadı olan Bizans'ı hortlatmaya gelmektedir. Bunun için bütün İslam alemi ve insanlık adına Selçukluların ve Osmanlıların torunları toplandık ve Papa gelmesin diye haykırıyor. Papa gelmesin diye haykırıyor.
Haçlı seferlerinin temsilcisi olan Papa'yı kim davet etti?
Papa on dördüncü Leo'nun Türkiye ziyareti basit bir hac olarak kabul edilemez. İznik ziyareti dini değil siyasi bir manevradır.
Bu ziyaret bağımsız Türkiye Cumhuriyeti'nin iradesine meydan okumaktadır.
Hac olarak nitelendirmesi siyasi amacı gizlemeye yönelik bir kılıftır.
Batı'nın Haçlıları bir emperyal proje, bir kutsal savaş stratejisi uygulamasıdır.
Ecdadımızın her dönemde bu tarz istekleri reddetmiş ve kesinlikle izin vermemiştir. Ecdadımızın gösterdiği bu kırmızı çizginin bugün görmezden gelinmesi kabul edilemez.